Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Team
I need a weapon.
Evet abi bir gündür video gelmiyordu çünkü shorts videoları çekip atıyorum.
match, let's go.
Shorts'ta da video atıyorum abi. Oraya da gidip bakarsanız sevinirim yani. Şu an sakin.
The blue team has scored for the first time!
Sanki biraz
Reloading! Cover me!
kanka be. Şimdi abi benim amacım M24'ü almak.
Reloading!
Ben M24'ü almak çok istiyorum abi. M24'te de video çekeceğim çünkü. Umarım bu maçtan sonra bir level atlarım yani. Ya kanka adamın şeyi bitiyor, siz alıyorsunuz.
Killed!
Neyse. Aga yapacak bir şeyim yok da abi arkadaşlar. Şimdi bunu alalım, biraz böyle biz onunla takılalım. Ben bu hesabı diziyorum abi. Sonra ben bu hesabı satacağım arkadaşlar aranızdan birine. Ana hesabımı satacağım.
Expired! Cover me!
Bu benim ana hesabım. Ve bunu sizlerden birine satacağım. Tabii baya baya yani baya yapmamız gerekiyor. Her şey ikinin hesabı gibi olması gerekiyor en az.
Reloading!
Kanka baya iyi oynuyorlar abi. Yani öyle de denilmez de. Yani iyi oynuyorlar mı oynuyorlar. Şu an biraz internet
Clear!
sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden oynayamıyorum. M200 al. Lazım olur.
Killed!
Kanka elimde M249 var. Canını yediğim. Elimde M249 var. Arkadaşım. Görmedim sanma.
Cover me!
Ulan son anda mermiyi de değiştiremedik ya arkadaşlar. Evet hatta abi.
Nice shot!
Kanka öleceğim mi bugün? Umarım mermiyi değiştirene kadar gelmez. Öyle oldu. M249 oldu.
No mercy! Killing spree for the blue team!
Ay çok güzeldi bu.
The blue team is in the lead.
Expired!
Ben var ya aslında M249'da yargı dağıtırım.
Enemy down!
Onun almanın zamanı geldi bence.
Killed!
Bence şunun mermisini değiştirelim abi, lazım oluyor çünkü bu.
Expired! Clear!
Arkadaşlar şu anda gerçekten maç güzel gidiyor abi. Saat kaç oldu? Kim bilir bakalım. Saat oldu. Gördüm onu. Ya ödümü patlattınız ya.
Reloading!
Mermiyi değiştirmedi. Evet. Kask yok abi şu an.
No mercy!
Kaskım yok. Şunu alabilir miyim?
Dead! Cover me!
Adam pinkten ölmedi ya. Arkadaşlar ben şu ana kadar like hak etti yani. Bu maç bile hak etti like.
Enemy down! Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
1249 hakikaten iyi oynuyormuşum da benim haberim
Great! You're about to win!
yokmuş derken yok.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yelek de yok. Yanlış büyük ihtimalle.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Şuradan da gelebilir. Şu an kanka bana yelek lazım. İkili M200. Oo. 150 mermi. Abi ya 3x'i de vardı. Nasıl öldüm ya? Abi bot gibi öldük arkadaşlar ya.
Öleceğim mi bugün?
Blue team victory.
Aga ölmedi ya. Ama olsun arkadaşlar, yendik. Arkadaşlar level atladım ve M24 geldi. Hatta bakın dördüncü şeyde M24 var abi.
Evet, gitti daha gelişine göre.
Tabii daha 0 level.
Team match, let's go.
Babamın değişi sarı bence.
Evet, şu sesi de kapatalım abi.
Şu an
Tamamdır. Şimdi abi
The blue team has scored for the first time!
7 ama ölmedi. Tamam, sıkıntı yok. Ya ben nişancıda öyle çok da iyi de oynamam, kötü de oynamam arkadaşlar. Ama Necati'yi yenebiliyorum. Orada adam mı vardı ya? Kanka. Aga be. Ulan video çekiyor. Salonda şimdi. Evet, ben buradan oynayayım en iyisi.
Killing spree for the blue team!
Aga ya. Bu dıt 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 diye ses çıkıyor ya arkadaşlar bak. Sesi duydunuz. Onu çekti. O yüzden vuramadım. Aga. Abi bir kere daha eğer M24'te ölürsem taramalıya geçeceğim. Yani kill almadan. Son anda ölümden kurtuluş. Abi son anda kaçıyorlar ya. Ben şunu bir alayım abi. Aga nasıl ölmüyor bunlar? Neyse hemen bir taramalıya geçelim. Yani ama M24'ün full böyle ayrı bir videosu gelecek arkadaşlar. Ha bu arada Shorts'a gitmeyi unutmayın, tekrar söyleyeyim de abi. Unutanlar olmasın. Abi kill alamadık bu maç.
The blue team is in the lead.
Biraz aksaklık oldu.
The blue team is unstoppable!
Ama olsun yani. İlk maçta telafi ettik bunu.
Kanka.
Reloading!
Kanka vuruyorum vuruyorum. Mermi bitiyor. Sonra gel öldür. Kanka hayır hayır. Ya BB Bizon alacaktım, bu sefer de K98 geldi. Neyse bunda bir kill alayım bari. Hem Kar98 elim daha alışık.
Killing spree for the blue team!
Kanka dürbünü niye açmadı ki? Böyle otomatik açıyor arkadaşlar benimki. Böyle hemen BB Bizon'u alalım da. Ya bir yargı dağıtalım artık. Yani bu maçın devamında dağıtayım bari. Bari. Öleceğim mi bugün? Adamda Groza varmış. Biraz tabanca mı oynasam? Yani 20 mermi ya da boş ver.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
İlk leşimi daha şu an alıyorum. Öyle düşünün.
No mercy! Cover me!
Ama ilkten BB Bizon oynasaydım hakikaten ben bir 10-15 kill yapmıştım bence arkadaşlar. Şu an bak
Reloading!
Blue team victory!
çaldı onu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.